Son 3000 yılın en büyük keşfi gizli bir gücün kaynağını ortaya çıkaracak. Ve tarihin en büyük kahramanlarını hiç gitmedikleri yerlere sürükleyecek.
Firavun'la konuşuyorsun. Asamı öp.
Öpmesem olmaz mı acaba? Müzede sihirli bir şey olduğunu ikimiz de biliyoruz. Güneş batar, tablet parlamaya başlar ve her şey hayat bulur.
Bu yıl
Evet, birbirimize benziyoruz. Baba. Hayır, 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 ben baban değilim. Dokunmak yok. Kes şunu.
sihir tükeniyor.
Tablette bir sorun var.
Gün doğumuna kadar hepimiz ölmüş olacağız.
Bunlar telaşa kapılmaz.
Fakat en büyük maceraları
Bu adamlar bana güveniyor.
yeni başladı.
Bu işi çözmek için Londra'ya gitmeliyiz.
Merhaba, British Museum'a hoş geldiniz.
Merhaba.
Amerika'da güvenlik görevlisi olmak heyecan verici olmalı. Silahınız var, susturucunuz var, ninja kılıçlarınız var.
Söylediklerin zerre kadar doğru değil.
Bu yıl
Lawrence.
baba.
Burada durup kimseyi içeri alma ve dışarı salma. Hayır, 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 hayır. Gel böyle. Dur.
Dur.
Hayır. Dur.
Dur.
Hayır.
Açın.
Tamam. Sen öyle.
Sir Lancelot, hizmetinizdeyim.
Theodore Roosevelt, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı.
Dediğinizden hiçbir şey anlamadım.
Niye fotoğraf çekmiyorsunuz? Daha çok bakarsınız.
Müzede Bir Gece, Lahitteki Sır.
Neredeyiz biz böyle?
Aa, Pompei'de.
Bu son toplama!
Bugün burada olanlardan asla bahsetmemeliyiz.
Hadi ama! Buna hiç gerek yoktu.
Yakında.